Herkese merhaba, Meltem'den Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli fırın sütlaç tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: bir litre süte ihtiyacım var. Yarım su bardağı pirinç, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, iki su bardağı suya ihtiyacımız var. Öncelikle pirinçlerimizi yıkamakla başlayalım. Evet, pirinçlerimizi yıkadık. Hemen ocağımıza alalım. Ocağımın altında açtım ben. Suyumuzu ilave edelim. Ben iki ölçü yapacağım. Şöyle pirinçlerimiz pişecek önce. İyice pişirelim pirinçlerimizi. Pirincimiz pişene kadar biz nişastamızı biraz sütle açalım. Yeterli. Nişastamız açıldıktan sonra yeterli, eridikten sonra. Şimdi sütümüzü, pirinçlerimiz yeteri kadar pişti. Sütlerimizi ilave edelim. Normalde bir litre süte ihtiyacımız var. Ama ben iki ölçü kullanacağım için iki litre süt ilave edeceğim. Şöyle sütümüzü dökelim. Evet, karıştıralım. Pirincimizi, sütümüzü birlikte. İçerisine ben şekeri ilave ediyorum. Şöyle yeterli. Karıştıralım. Birazdan da nişastasını ilave edeceğiz. Evet, şimdi yeteri kadar ısındı. Hemen nişastamızı ilave edelim. Sütle nişastamızı açmıştık. Şimdi bununla birlikte e, normal yaptığınız sütlaçlar kadar kaynatmayacağız. Çünkü fırında da pişecek bu. Böyle biraz kaynadıktan sonra, bir kere kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Kaselerimize böleceğiz. Vanilyamız vardı şöyle, onu da ilave edelim. Karıştıralım. Evet. Kaynamaya başlıyor. Dediğim gibi çok fazla kaynatmıyoruz bunu. Bakın kaynamaya başlıyor yavaş yavaş. Bir kere fokurdadığı zaman altını kapatacağım. Ee, kaselerimize böleceğiz ondan sonra. Hemen bakalım. Bir kere fokurdayacak, yeterli. Diğer sütlaç kadar pişirmeyeceğiz. Evet, şöyle hemen sıcağıyla birlikte şöyle alttan alttan alın. Pirinçleri de gelsin kepçenize. Şöyle kaplarımıza dolduralım.
Tamamdır. Hepsini ben dolduracağım. Tepsime dizeceğim. Daha sonra fırınınızı önceden ısıtmayı unutmayın. iki yüz derecede ısıtın ve iki yüz derecede e, sütlaçlarımızın üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Ben hepsini tamamlayayım. Evet, ben sütlaçlarımı böldüm. Şöyle tepsimize de su döküyoruz. E, güzelce içleri pişsin diye. Şöyle biraz dökelim. Hepsinin altına gelecek kadar yeterli. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz dereceli fırında, fırının alt tarafına koyun lütfen. Ee, üzerleri kızarana kadar pişirelim, pişirelim. Evet, benim sütlaçlarım fırından çıktı, ılıdılar, çok güzel, çok lezzetli oldular. Eğer çok şekerli seviyorsanız şeker miktarını biraz artırabilirsiniz. Bu kıvam bizim için çok iyi. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.